Hoş geldiniz. Sağ olun, hoş geldiniz.
Tamam, tamam. Tamam, tamam oldu. Oldu, sağ ol.
Gelelim mi hemen? Kızlar hadi.
Bugün dediğiniz gibi hemşehrilerimizle birlikte sarımsak hasadı yapmaya geldik buraya. Hem kendilerini görelim yerinde bu iş nasıl yapılıyor. Hem de bir merhaba diyelim, hatırlarını soralım diye. Dediğiniz gibi sarımsak Kastamonu'nun en kıymetli tescilli ürünlerinden birisi biliyorsunuz. Bunu her yerde dile getiriyoruz biz. Şu özel videolarımız falan da var. Onları da paylaşıyoruz sosyal medyadan. Adı neydi? Taşköprü 56 mıydı arkadaşlar? Öyle mi tescil edilmişti edilirken? Evet. Dünyanın en iyi sarımsağı olduğu konusunda ben demiyorum bunu. Gurmeler, bu konuyu bilen herkes bunu söylüyor. Bütün lüks otellerde, her yerde en çok aranan ve insanların en çok sevdiği sarımsak. Yani bunu kendi ürünümüz diye söylemiyoruz. Bunu artık herkes kabullenmiş durumda. Türkiye'de şu anda bilebildiğim kadarıyla 120 bin dekar civarında sarımsak ekiliyor. Bunun 27 bin dekarı bizde. Kastamonu'da yani. Onun da 23 bin dekarı zannediyorum Taşköprü ilçemizde ekiliyor. Dekar başına alınan ürün de 800 ile 1200 Kilogram arasında bir ürün. Kıymetli bir ürün yani. İnşallah mevsimde iyi gittiğinde kıymetli hemşehrilerimize çok ciddi de bir gelir kapısı. Eksik olarak zannediyorum soğuk hava deposu imkanı var. İnşallah iş adamlarımızdan veya Taşköprü hemşehrilerimizden ya da Sarımsak Birliğimiz var biliyorsunuz burada. Birliğimiz vasıtasıyla bakanlığımızın da Tarım Orman Bakanlığımızın da desteğiyle bir soğuk hava deposu yapılırsa Taşköprü'ye sarımsağımız daha uzun süre sağlıklı bir şekilde dayanacağı için daha iyi fiyatlara yıl boyunca mevsimin ilerleyen dönemlerinde de satışa sunulabileceği için çok ciddi bir katkı olacağını düşünüyoruz. Bunun için de hep birlikte çalışacağız inşallah. Önümüzdeki sene biter. Sayın Vekilim, ben yiyeceğim bir tane.
Buyurun. Çok acıdır ama.
Yani
Acılığı kendi özelliği sarımsak. Yani diğer sarımsaklardan ayıran en büyük özelliklerden birisi.
arkadaşlar bunu evde bir kuru fasulye yaptırın. Bir çay tabağı da bundan soydurun. Yanına böyle.
Çay tabağı biraz iddialı oldu Sayın Valim.
Sayın Valim, mideye dokunmaması için patlatmak gerekiyor. Patlatmak gerekiyor. Patlattığın zaman mideye dokunmuyor. Eğer bu şekilde yediğin zaman mideyi biraz zorluyor.
Hiçbir şey olmuyor.
Yani mide sağlamasa bir şey olmaz.
İyi olur.
Taşköprü sarımsağının diş rengi biraz pembemsidir. Bu biraz kuruyunca pembeye dönecektir muhtemelen. Yine sarımsağı böyle açtığımız zaman buradan çıkan sıvı dünyadaki tespit edilmiş en iyi hem antioksidan hem de en iyi iyileştirici bir maddedir. Açık yaralara sürüldüğü takdirde iyileştirme özelliğini kısa sürede hem dezenfekte eder hem de iyileştirme özelliğini kısa sürede gösterir. Bu madde, yani şu sürdüğümüz zamanki iyileştirici madde vücutta şu anda dünyadaki çalışmalar bunun bağırsakta veyahut da midede açılması yönünde. Açılmadığı için vücut bunları direkt attığı için asıl faydasını sağlayamıyoruz. Asıl bu madde açıldığı takdirde vücutta kanser tedavisine kavuşmuş olacağız inşallah. Tekrarlamak gerekirse Taşköprü sarımsağımızın özelliği diş renginin biraz pembemsi olması, et renginin de beyaz olmasıdır. Ben özellikle tüm vatandaşlarımıza manavlardan sarımsak alırken her Taşköprü sarımsağı denen sarımsağı değil, bu özelliğini aramalarını özellikle rica ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, bugün sarımsağın ana vatanı Taşköprü'deyiz ve dört gözle beklediğimiz sarımsak hasadındayız. Beyaz altınlar bugün artık gün yüzüne çıkıyor. Ama burada unutulmaması gereken en önemli özellik de bence bu işin baştan sona bir kadın emeği olması. Dikiminden sökümüne, daha sonra kurutulmasından pazara bizim önümüze gelene kadar, satıma aşamasına gelene kadar baştan sona bir kadın emeğini görüyorsunuz burada. Halen de işte arkamızda bir sürü kadının emeği var, gücü var. Bu noktada da ben kendilerine ayrıca bir teşekkür etmek istiyorum.
Bizim Taşköprü sarımsağımız Mart ayında dikilir, Temmuz ayında da hasat yapılır ve doğal koşullarda kendini 10 ay muhafaza eder. En uzunluğu, raf ömrü en uzun olan sarımsaktır. Ama Mayıs ve Haziran ayında 2 ay piyasalarda Taşköprü sarımsağı bulunmaz. Bunu özellikle tüketicilerimize duyurmak için söyledim. Yani Mayıs ve Haziran aylarında Taşköprü sarımsağı diye eğer bir sarımsak satılmaya çalışılıyorsa bilsinler ki bu Taşköprü sarımsağı değildir. Hasatımıza gelince bu yıl yine bereketli bir hasat bekliyoruz. Yaklaşık 25-27 bin dönüm gibi bir arazide Taşköprü sarımsağı dikildi. Ve bizim sarımsak ortalama üretimimiz dönümde 1 ton ile 1200 ton arasında değişiyor. Eğer çok iyi, verimi çok yüksek olursa 1200 tona kadar çıkıyor ama daha yukarısı olmaz. Mesela diyelim ki bir Antep, Maraş gibi bölgelerde 2,5 tona kadar çıkabiliyor bu. Bu da bizim onlarla rekabet etme şansımızı biraz daha zorlaştırıyor gördüğünüz gibi. Ama bizim sarımsağımız kalitesiyle öne çıkıyor. Bu sene yine 25 bin ton gibi bir sarımsak beklentimiz var. 3 tane köyümüzde hafif bir dolu hasarı oluştu. Bu hasardan dolayı biraz sarımsak sıkıntımız olsa da yani 90 civarında bir köyde üretim yapılıyor. O yüzden çok fazla bir yansıması olmayacağını düşünüyorum ben. Bu sarımsağın fiyatı arz talebe göre kendiliğinden oluşuyor. Dışarıda bizden başka sarımsak üretimi yapan bölgeler var. Bazen de dışarıdan sarımsak getirilebiliyor. Bu da piyasayı olumlu ya da olumsuz şekilde etkiliyor. O yüzden kesin olarak yani fiyat şu olabilir demek mümkün değil. Hatta öyle ki yıl içerisinde bile fiyatlar sabit kalmıyor. Mesela şimdi şu anda 120 lira, 130 lira gibi en iyisi, 40 lira gibi en küçüğü. Bu arada seyrediyor şu anda. Ama dediğim gibi bu şekilde devam edebilir. Daha aşağıda düşebilir, daha yukarıda çıkabilir. Ama şu anda normal bu gidiş yani ancak kurtarır.
Kuruması lazım. Başkanım, bunun kuruması lazım.